Yengemin iş için çağırdığı ustalar gelecek. Onların karşısına çıkmam. Odaya git, orada kal. Seni ev halkından başka hiç kimsenin görmesini istemiyorum, anladın mı? Anladın mı? Kaç kere söyleyeceğim? Bir şey sorduğum zaman cevap ver bana. Cevap yerine geçecek bir tepki ver.
Soru neydi duyamadım. Her neyse. Buranın temizliğini bitireyim, odama çıkarım, merak etme.
Mayetri neredesin? Mayetri neredesin?
Ablam tuvalete girmişti.
Ablan mı?
Siz bir şey mi istemiştiniz?
Hayır. Zahmet olmazsa ablan tuvaletten çıkınca onu aradığımı söyleyiver.
Abla, belki buraya geleli daha çok zaman olmadı. Ve belki de senden bir istekte bulunmaya hakkım da yok. Ama yine de söylemek istediğim bir şey var. Ne zaman içim sıkılsa ya da bir şeye üzülsem, teyzemin öğrettiği sihirli sözleri söylerim.
Kalbinin ve aklının derinlerine in. Sorunları bir kürekle topla at gitsin.
Bak gördün mü, güldün işte. Her zaman işe yarar. Sihirli demiştim. Şimdi Sunehri'nin odasına gidiyorum. Bana ihtiyacın olursa çağırırsın.
Parvati bekle. Biliyorum sen buraya geleli gerçekten çok zaman olmadı. Ama bana şimdiden abla diyorsun ve bu çok çok güzel. Demek beni abla gibi görüyorsun. Ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Sorun da bu efendim. Hiçbir şey söylemiyor. Köyündekilerin aleyhine tek kelime etmedi. Bu arada dosyasına gelince efendim, her şeyini araştırdık. En ufak ayrıntısına kadar ama hakkında en ufak olumsuz bir olaya rastlamadık.
Anne babasını kaybettiğinde 6 yaşındaymış. Bir ablası varmış, onu geçen yıl evlendirmişler. Sonra kız ortadan kaybolmuş. Bunlar dışında yeni bir şey yok mu aman?
Efendim, çok uzun zaman oldu. Siz de Parvati ile çok zaman geçirdiniz, öyle değil mi? Peki bu olanlarda rolü olduğuna hala inanıyor musunuz?
Hayır. Neden? Yani... Evet, tetiği kendi çekmemiş olabilir. Suçu kendi işlememiş olabilir. Ama bu onun suçlu olmadığını göstermez. Tejavat aleyhindeki delilleri saklamak da suçtur ama.
Ve bugün aynı Tejavat onu öldürmek istiyor. Adamları onu hala Chandangarh'ta arıyorlar. Bu durumda Paro'yu korumaya devam etmek...
Ama onun hayatını korumak benim sorumluluğumda. Bir şey gerçekten anlamıyorum. Neden o Tejavat denen adama bu kadar sadık kalıyor? O adam onun yakınlarını öldürdü. Hatta şimdi de kendisini öldürmek istiyor. Onu bir an önce konuşturmalıyız ama mutlaka zayıf bir noktası olmalı. Ve bunu bir an önce bulmamız gerekiyor.
Abla anlat bana. Üzüntüler paylaştıkça azalır bilirsin. Mutluluk da aksine paylaştıkça çoğalır.
2 ay sonra evliliğimizin 5. yılını tamamlamış olacağız. Ama hala çocuk sahibi olamadık. Bu ileride de mümkün değil. Ben hep böyle yarım mı kalacağım sence? Bir çocuk bana hiç anne demeyecek mi? Anne. <laughs>
Abla, abla su iç.
Hayır. <laughs> Parvati, biliyor musun, ben bir çocuğu evlat edinmek için bile hazırım.
Abla bu harika. Gerçekten harika olur.
Ama eşim bir türlü kabul etmiyor. Çünkü annesi buna karşı çıkıyor. Annesi soyları devam etsin diye bizden torun görmek istiyor.
Ama haksızlık bu. Allah bir çocuğa anne baba şefkati vermenizi istiyorsa, bir çocuğa da bu hakkı veriyorsa, bunda ne kötülük var? Bence bu büyük bir erdem. Hem aynı şeyi ben de yaşamıştım. Teyzem bana annelik etti, bu yaşıma kadar baktı.
Annemle babam öldükleri zaman ben daha küçücüktüm. Ama Allah şahittir. Teyzem beni kendi kızından bile ayırmadı, öz kızı gibi büyüttü.
Yani senin gelip burada evlenmeden yaşaman teyzen için bir sorun değil mi? Aa, özür dilerim. Affet, öyle demek istemedim. Seni yargılamaya çalışmıyorum. Ben sadece...
Gelin hanım, sana çok önemli bir mesaj iletmem lazım. Kestiğimiz mangolar hala dışarıda duruyor. En son hava çok sıcak, ölüyoruz diye bağırıyorlardı. Kızım, ne demiştin hatırlıyor musun? Seni bu yaşına kadar teyzen büyütmüştü, öyle değil mi? O ailendeki tek yakının mı, başka akraban yok mu?
Hayır.
Neden? Annem baban yok mu yani? Neredeler?
Ben çok küçükken ikisi de öldü.
Oh, ne acı bir durum. Gözlerim doldu taşmak üzere. Ağlayacağım. Ama birazdan. Ne oldu peki? Sana sordum.
Bir otobüs kazası olmuştu.
Ama teyzen buralı değil mi?
Efendim,
Hani şu su nehri için işlediğin şal var ya, o süslemeler. Buraya özgü bir iş çünkü. O yüzden herhalde dedim böyle işlemeyi ona teyzesi öğretmiş. O buralı, öyle değil mi?
benim Rudra'nın odasını temizlemem gerekiyor. İzninizle.
Yenge, bana çay yap.
Evet. Tabii, bekle biraz.
Hayatım, telefonun çay yapamıyor mu? Ne de olsa elinden bırakmıyorsun da.
<laughs> Anne sen de hiçbir fırsatı kaçırmıyorsun.
Hı hı.
Beni dinle.
Evet.
Akıllı telefonların gözleri de oluyor mu? Çok merak ettim.
Anlamadım.
Yani arayıp konuşmak dışında etrafı da görebiliyor musun? Onu söyle.
Ha, kamerayla mı?
Hı hı.
Evet, gayet kaliteli de bir kamerası var.
Gel. Şuna bak. Çabuk şunun bir fotoğrafını çek. İşimize yarayabilir.
Tamam, çekerim.
Al bakalım, çayın hazır.
Kalsın, sonra içerim.
Ama çay istedin.
Ah, evimiz gerçekten de çok güzel değil mi? Fotoğraflar harika oldu. Hey, gelin hanım. Sen de bir bakmak ister misin? Ben gerçekten harika fotoğraflar çekerim. Bak mesela bu.
Hayır.
Bu nasıl, güzel mi? Bence çok güzel yakalamışım. Hadi en azından bir bak şunlara. Bu arada bence sen de fotoğrafı çekilecek birisin. Dur, kaçma. Hadi ama bir fotoğraftan ne çıkar, izin ver çekeyim. Hadi ama tek bir fotoğraf, tek bir tane. Teşekkür ederim. Son derece fotojeniksin, çok güzelsin.
Nedir bu?
Fotoğraf işte, başka ne olacak? Aile albümü yapıyorum da onu da dahil edeyim dedim. Güzel mi? Bir sürü fotoğraf birikti. Koca bir albüm olacak.
Peki kimden izin aldın?
Oho, üzgünüm. İzin almam gerektiğini unutmuşum. Dur!
Oho! Düşüverdi. Özür dilerim. Elimden kaydı. Söyleyeceklerimi kafanda beyninin olması gereken yere iyice kaydetmeni istiyorum. Bundan böyle nişanlımın fotoğrafını çekmeye kalkmayacaksın. Şimdilik sadece telefonun kırıldı. Bir dahakine iyi misin? Bu defaki bir soruydu. Cevap istiyorum. İyi misin? Sana bir terbiyesizliği oldu mu? Evin içinde neden bu kadar dolaşıyorsun? Sana ben odandan çıkma demedim mi?
Çalışanların hiçbiri beni görmedi.
Ama diğerlerinin de ille görmesi gerekmiyor, öyle değil mi? Git su nehrinin odasında otur. Dur gitme. İşçiler şu an dışarıda. Burada bekle. Çekinme, söyle. Dinliyorum.
Şu yengene bizimle ilgili anlattıkların, Jaipur hikayesi, nişanlı olmamız, o bunların hiçbirine inanmıyor. Sürekli açığımızı yakalamaya çalışıyor.
Biliyorum. Akıllı kadındır. Benden laf alamayacağını iyi biliyor. O yüzden seni konuşturmak istiyor. Konuşmaya hevesli olduğunu mu sezdi acaba?
Ona henüz bir şey anlatmadım.
Sorularıyla bana sürekli tuzak kuruyor.
Bazen ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
O zaman şöyle söylersin. Mesela seninle ilk karşılaşmamızda ben bir şey düşünür sana söylerim.
Bir şey daha var. Ben özür dilerim. Annenle ilgili gerçekte olanları öğrendim ben. Ve bunu kullanarak canını yakmak istedim, özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Birbirimizden nefret ettiğimizi biliyorum. Ve sana ne olursa olsun teslim olmayacağım dediğimi de. Yine de belli sınırları geçmemeye çalışacağım.
Nandini. Ablanın adı bu, öyle değil mi? Şu an nerede? Biliyor musun? İnkar etmeye kalkma çünkü beni kandıramazsın. Anlamış olman lazım. Nandini adında bir ablan olduğunu artık biliyorum. Doğrusunu istersen daha fazlasını da biliyorum. Onu geçen yıl evlendirmişsiniz. Sonra en son ne zaman görüştünüz? Hiç telefon etti mi? Mektup yazdı mı? Seni köyüne geri götürdüğüm günü hatırla. O zaman oradakilere ne dedin? Evlendirilip sınırdan ileri geçen kızlara sonra ne olduğunu kimse bilmiyor dedim, değil mi? Sahte bir evlilik, sahte bir ilişkidir. Yeminler ve getirdiği görevler de sahtedir. Muhbirlerimiz sayesinde başlarına ne geldiğini öğrendik. O kızları oraya götürüp fuhuş...
Yeter. Tek kelime etme. Ablama kötü bir şey olmadı. O iyi, mutlu.
Bundan nasıl bu kadar emin oluyorsun? Hı? Ona ne oldu Allah bilir.
Yeter. Sus dedim sana. Sen bir canavarsın. Ben buraya senden kalbini kırdığım için özür dilemeye gelmiştim oysa. Sen bana neler diyorsun? Yalan yanlış bilgilere dayanarak ablam hakkında nasıl böyle iğrenç şeyler söylersin?
Dilediğim özrü geri alıyorum. Seni kırdığım için artık hiçbir şekilde pişman olmayacağım. Zaten kırıldığından da emin değilim ya. Sen taş kalplinin birisin. Duygulardan, ilişkilerden, hatta aşktan ne anlarsın ki? Belki bu yüzden yalnızsın. Hayatın boyunca da yalnız kalacaksın. Bırak beni, gitmek istiyorum.
Ne dedim ben sana? İşçiler gidene kadar odandan dışarı çıkmak yok demedim mi?
दिल की धड़कन सुनी।